Tencere yuvarlandı, kapağını buldu. Yani şahane bir yere getirdin bizi Yaman.
Şahane tabii.
Ben de Luna Parkları çok severim.
Bir limonata daha.
Sağ ol canım, yok.
Bir jeton alalım mı?
Ben de istemem.
Tamam.
Ya bugün söyleyeceğim söyleyeceğim diyordum, unuttum. Sen bu internet işlerinde falan iyisindir. Web tasarım ödevini beraber yapalım mı?
Aa, ama biz ekip olarak isimlerimizi yazdırdık bile. Senden önce bana söz verdi. Kusura bakma Eylül.
Yok canım, ben de başka birini bulurum.
Ya sen ne dediğinin farkında mısın? Birlikte çalışmayı teklif etti. Bu benim yıllardır beklediğim fırsattı.
Hayır değildi. Bu yine Eylül'ün senden faydalanma fırsatıydı. Ya sen bana güven. Ben zamanı gelince sana söyleyeceğim.
Ya nasıl başaracağım bunu ya? Çok zor oluyor.
Evet. Birer sosisi daha yiyor muyuz?
Ay yok vallahi ben şiştim.
Ben de doydum.
O zaman nelere bineceğimize karar verelim artık.
Çarpışan arabalar.
Çarpışan arabalar Mira için iyi olmayabilir.
Doğru. Atış o zaman.
Ya hadi o zaman.
At.
Ya pas benden. Ben hiç atamıyorum.
Abi bir konuda senden daha iyi birini buldum. Attığını vuruyor. Sen erkek falan mısın?
Sağ ol Mert.
Ya ben kuponlarla hediye alayım. Eylül'e ne alayım sence, ne beğenir?
Bilmem.
Bu akşam bir şey yapalım mı?
Hayır, dışarıdayım.
Sırada mısın?
Bilmem, bekliyorum.
Pardon, seni rahatsız ettim.
Ne oldu?
Yok bir şey.